Allah'ım sen kuluna şah damarından daha yakın olansın. Kişiyle kalbi arasına girersin. Kalbimdekine sen şahitsin. Sen bana yol göster.
Nefs, ruhun bineğidir. Eğer insan nefsinin dizginlerini salıverir, onun gittiği istikamete kendini bırakırsa helak olması kaçınılmazdır.
Geçmişte olduğu gibi uygunsuz, kötü davranışlarda bulunmayacaksın.
Para dolu çanta nerede?
Sen o kadını mı düşünüyorsun yoksa? Bu defasında öyle ya da böyle olacak bu iş.
Benim yarama merhem sürdük geçti. Sizin içinizdeki yarayı nasıl onaracağız?
İyi geliyorsunuz zaten.
Ömer. Allah sonumuzu hayra çıkarsın.
Allah'ım beni affet. Allah'ım beni affet.
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.